Merhabalar arkadaşlar. Bugün köye geldik ve size benim köpeğimi göstereceğim. Şurada Hopman dedemle beraber gidiyoruz. Bakalım. Şimdi de kamerayı değiştirebiliyoruz mu? Neyse, gerek yok. Gidelim.
Gözlerini görüyor musun?
Görüyorum.
Köpeğin 3 aylık yavru yani. Büyük değil yani. Çok büyük, bu çok büyük olacak.
Merhaba.
Önümde kum var düşersin. Çekiyor musun paşa?
Bir dakika. Heh.
Aa, hepsini buna
Merhabalar arkadaşlar, işte kocaman bir kangal. Kangal köpeği.
Dört mamızlı, bak ayaklarına bak.
Ha mamuz. Ha, dört mamuzlu arkadaşlar. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Dikkatli bakarsanız görürsünüz.
Ayakta bir tane fazla.
Ayakları böyle sağa doğru ya. Sağa doğru. Normal kangalların böyle değil. Mesela bak, bu arkadakinin öyle değil. Ama bunun böyle.
Karşıya geç.
Ayağa kaldırsana.
Ya şey yok. Gel.
Arkadaşlar.
Arka ayağını göster, arka ayağını. Ayaklarını göster. Ayakları çünkü şey.
Ayaklarına baksanıza.